Abi bu arada senin uçan tekme şeyin vardı, onu bir yapsana ya sana zahmet.
Şimdi arkadaşlar biraz
Of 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 of.
olur.
Sen nesin öyle ya?
Ah, oldu mu? Can.
Öldü abi öldü.
Olmadı.
Öldü abi öldü. Abime baksana, sen uçan tekmesini görmedin mi abimin? Abi bir tane daha alalım abi. Var mı abi? Bilbil o şarkısı var mı sende acaba?
Bilbilolo, haribo bilbilo, bilbilolo, koçero har, haribo ne diyor?
Ay çok güzel
Ulan.
Çok güzel abi, çok güzel, geliştireceğiz.
söyledi. Mek, mek.
Çok güzel abi. Dönmeli atamadın ha. Bir tane atamadın.
Ha, anladın mı?
Dönmeli abi, o çok iyi.
Nasıl?
Direkt knockout ediyor abi ya. Bu adam.
Gerçekten. Bir de estetik bu arada yakışıyor da.
Sporcu abi. Görüyor musun? Bak bak bak.
Aa, olaysın beyefendi, olaysın.
Bomba. Bomba abi bomba. Toyi bir uçan tekme göstersene V S'de nasıl savaşacağını. Allah abi Serdar abi Allah için bizde. Abi uçan tekmeye bak.
Tekme geliyor arkadaşlar.
Geliyor abi bak, güvenlik yerde, ucube yerde bak, gördün mü? Ucube düştü abi.
Oo.
U, u, ucube güvenlik şey, ucube telefon düştü abi.
İbo en son ne zaman çektin lan, ciddi soruyorum.
Ee, dün gece saat ikide.
Saat niye var dayı, saat ne alaka? Çek bakayım bir nasıl çekiyorsun? Harbi çekiş pozisyonu nasıl lan senin? Bu ne kanka, gö mü alıyorsun?
Maşallah.
Yok.
Çekiyorsun mu göt mü alıyorsun kanka, anlamadım. Ayakta mı çekiyorsun oturarak mı?
Her türlü kral, sıkıntı yok.
<laughs> Çeksene kanka bir gö göstersene o anı. Biz yokuz gibi davran. on dört Şubat biliyorsunuz ki çok kutsal bir gün.
Evet.
Hocam herkes zina yapıyor. Bugün zina günü hocam. Herkes günah işliyor. Ben ne yaptım? Kendimi arabaya kilitledim.
Sadece izle. Hoş geldin, sadece izle.
Arabaya kilitledim hocam kendimi. Zina yapmamak için kendimi zor tutuyorum. Lütfen bana bir dua okuyun da rahatlayayım ya.
Seni tebrik ediyorum. Vallahi tebrik ediyorum.
Bak Dinçer kardeşim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, sırf günah işlememek için, şu günde günah düşmemek için arabasından çıkmayan şu kardeşimizin Ya Rab, namazında, niyazında, elinden tesbihi, kalbinde Kur'an'ı, dilinde zikriyle beraber meşgul eyle Ya Rabbi.
Amin. Dünyada ahirette razı olduğun kullarından eyle. Amin. Nazarlardan, gözlerden, sihirlerden, büyülerden, Ya Rabbi kalbini daraltan, boynunu büktüren, keyfini kaçıran tüm şerlerden hafzu cemil eyle.
Hocam bir de Latin ya sana zahmet.
Ne Latini?
Latin istiyordu abi.
Hocam bir tane ufak bir şey. Olmaz mı arada? Bak.
Ulan sana dua mua yok. Bıraksın. Tövbe estağfurullah.
Hocam. Hocam bir ufak neyse hocam.
Yok.
Bitirelim hadi hocam, ayıp.
Dualarını tutar hocam.
Günah olur.
Latin olsun bari bir tane ya.
Ulan habuköy, habuköy satarım ha.
Tamam tamam hocam bitirelim ya şeyi. Duayı bitirelim.
Estağfirullah ya Rabbi, estağfirullah ya Rabbi, estağfirullah.
Niye öyle diyorlar kanka o zaman?
Bak.
Lan.
Ayda.
Selamun aleyküm.
Aleyküm
Selam.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür sen.
Ben de iyiyim. Yayın yapmaya çalışıyorum.
Adam dayı açma açma kalsın yorumlar. Çıkmak istiyor. Bir şey olmaz dayı ya. Üf, vallahi sıkıyorlar. Açma yorumları dayı.
Sen Sirella ne yapıyorsun ya görüşmeyeli?
İyiyim Can. Sen ne yapıyorsun? Hiç görmedin beni. Normalde direkt görürdün beni ama bugün göremiyorsun beni.
Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Oyna bakayım bir. Ayağa kalk. Arkayı göster.
Sen...
<laughs>
Ha, çok komiksin.
Evet, şimdi de biraz bot sermik hakkında konuşacağız. Yeni uyanıp üşengeç tembel bir karı olduğundan dolayı değil yani.
Ben karı değilim.
Ne sen?
Kızım.
Ne fark var kanka ikisi arasında?
Çok fark var.
Avrat diyebilir miyim?
Diyemezsin. Köyde mi yaşıyoruz?
Ee, onu da diyemeyiz. Karı da olmuyor. Başka ne denir? Irgat desem?
Git sen köydekilere avrat ve ırgat de.
Dellenme hemen, vallahi indiririm o saçını hemen. Kaldırmışsın saçını. Ne yapıyorsun?
Kalktım, uyandım, süt içiyorum. Sen ne yapıyorsun?
Evet, benimki de kalktı. Yani şey, evet biz uyumadık da daha gece yani. Hayda, bu kız kim ya? Oğlum ben bu kıza bayılıyorum. İnşallah kabul eder de biz şey yani bir konuşuruz ya. Kardeş.
Yapacağımız bir şey var mı moruk? Halledelim. Ters giydik şapkayı amma.
Gerek yok. Eyvallah.
Bu bir kurbağa. Kurbağa kardeş bu.
Ne kurbağası ya? Ee, yaş kaçta oğlunuzun?
on iki.
on iki yaşında. E, dikkat edin, bilgisayarda falan çok şey yapmasın. Porno izlemeye başlamıştır erken yaşta. Merhabalar.
Aa, daha iyisi.
Harbi bir tane ayarlayabilir miyim? Bir tane kıza hediye edeceğim.
Ayarlarız ya. Ayıp ediyorsun.
Bakayım ne var şu an? Yakınlaştır bir. Azdırıcı var mı? Karıya böyle libidosunu yükselt.
Oo. Bak şu, şu set. Bak seti gösteriyorum. Nerede o set?
Göster bakayım bir.
Bak şu test, fantezi ürün var ya, şu fantezi ürün. Bunu karıya takacağım bunu, tamam.
Libidosu artıyor mu dayı? Verir mi hemen?
Tabii tabii, kesinlikle artar.
Bir daha arabada mı yaşıyorsun abi derseniz harbi ananıza söverim kanka. Lan ama arabada yaşanır mı? Senin mantığına sokayım ben ya. Salağı senin. Yaşanır mı arabada? Nereye s- nerede banyo yapacağım? Lan ne salaksınız lan s- ya. S**tirin gidin lan beni salakları. Ya oğlum bunu kim aldı ya?
Çıkartırım seni.
Alma lan birini. Alma.
Hortu alma, Hanifi alma Allah'ın cezası.
Boğarım seni bak ha, sinek gibi ilaç. Nerede lan senin ilacın? Amına koyarım.
Gel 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 gel. Gel fil ilacı da var bende.
Nerede İlacın nerede senin?
Gel gel fil ilacı da var bende gel.
Alma lan birini. Alma.
Haddini bil, kendini bil. Keyfimi bozma, git. Saygıyı öğren, yerine otur. Şarkımı dinle, güzel avutur. Key böyle giriyor. <laughs> Bir dakika, durdum şu an. Güzel akmıyor mu? Beğenmediniz mi? Can, Can kendine isyan ediyor.
Abi çıkmamı istemiyorlar.
Ananı da çağır o zaman, dörtlü atalım P K.
Hadi. Ya hadi Can abi. Tekrar kapatıp aç abi.
Oo.
Çağır ananı, içeride yatan anam var ya. Buna çocuğu seni. Ayrık dişini lan orus. Kod ne? Kod kardeşim sıfır bir. Kod.
Verdim arkadaşlar.
Oğlum eskorta iki bin T L veriyorum. Bana bak lan amon. Amon. Eskorta iki bin T L veriyor.
Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Sağ ol, var ol.
Benim vereme dört yüz elli T L vermiyor musun lan sen?
Var.
Gideriz bir, bir sıcak bir sıcak
Kardeşim o zaman niye Taksim'de Taksim
Değilsin.
çorbasını içeriz
bir dakika lan.
Allah Allah.
abi.
Bir dakika. Taksim'de niye translarla konuştun? O ne? Gü- güven poponu atsana. O ne lan?
Ya yalan konuşma, polis var demiş.
Ee, Instagram biyomda link mevcut. Almak isteyenler. Kendinize iyi bakın. Can sıfır bir kodu beyler, unutmayın tamam mı? Almıyorum. Ali Uğur Yüksel abone olmuş. Ee, gelecek hafta biliyorsunuz ki çekilişimiz açıklanacak. Haftaya kendini açıklayacağım dayı. İsmimi söyle, ismimi.
Canbequit miydi neydi?
Şeyler var.
Sana bir önerim olacak, hayatından mikropları at. Pardon. Hayat beni neden yor?
Bir slot olsaydı da bassaydık şu düğmeye. Bak.
Seni sevmeyen ölsün. Ne olur gitme, ufak tefek şeylere kızıp gitme. Bana dünya güzeli bir kadın alsın, inanacağım. Aha aldı işte Yakup abla.
Nasıl? Aa,
Ölene kadar aşık olamazsın, birisi çıkar.
onu anlayamazsın.
Onu anla.
Yani ben fanıyım Serdar abimin. Hakkını veriyor.
Lan yarrak var baba ya. Vallahi.
Gezdim oraları, gördüm buraları, sevdim Adanalı'ya. Bir tane Adanalı sevgilim vardı. Çok güzel kızdı.
Orospu.
Sen
Orospu. Erkek değil misin kardeşim? Ya sabahtan beri.
Ya ne diyorsun be?
Benden bu ömrümü çalanı getir lele.
Erkek işim kardeşim. Allah Allah razı olsun.
Ne bu neşe, beni deli eden ne bu tavır.
Padişaha sormuşlar kaç dostum var, o tahttan inince belli olur demiş. Bizimki de o hesap abi. Abi yaklaşık bir ay sonra abi eskort partisi yapacağız İstanbul Beylikdüzü'nde. Abi ne olur gel. Home party. Abi bir tanesinin ama Tolga abi bir tanesi boşta seninki. Ee, gözü yok abi, sıkıntı olur mu?
Gözü yok mu? Önemli, önemli değil ya, nefes alsın yeter ya.
Tolga abi senin flörtü alıyorum haberin olsun. Tamam, geçen konuştuğun kız var ya. Abi ciddi ol da karı gerçekten istiyor seni. Ciddi misin abi şu an?
Çok ciddiyim, tamam.
Abi alıyorum.
Güven dayı beni yanlış anlama. Bir tane kolye çıkar, bir tane kalsın. İki üç tane çok fazla duruyor. Gözünü seveyim.
Öyle mi?
Aynen baba, kolyenin hepsini çıkarsın ya.
Yıllar. Dayı kötülüğünü istemiyoruz, istemiyoruz.
Atsın onları ya. Pitbull mu kardeşim bu adam?
Vallahi.
Çıkar hepsini onların.
Ceket giy mi ceket?
Ceket giy bir tane dayı.
Ne renk olsun?
Ne olsun? Ya oğlum Barbie, Barbie dolap giydirmece mi oynuyoruz?
Kırmızı, yeşil.
Giy lan bir şey işte bitti. Aynen abi aynen. aynen.
Var.
Tamam.
Şey, Ayşe teyzeciğim.
Annem, selamünaleyküm. Akşam yemeğine mi var? Karnabahar kızartması var. Ondan sonra buğday keşkeği var.
Oo.
Salata var. Kanat var. Pilav var. Daha ne olsun?
Yiyeceğim.
Teyzem sayma sayma. Üstteki arkadaş gurbette yaşıyor, yiyemiyor.
Emre. Benimkini yen mi benimkini?
Bir daha söyle.
Emre. Benimkini yen mi Emre?
Tamam dik onu kafaya kardeşim.
Ne yapmasın?
Dik onu. Oo.
Oh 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 löp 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 löp. Bunun üstüne bir otuz bir patlar.
Oo.
Kendime geldim ya.
Karın doydu bir otuz bir patlar ya dayı.
Bak sen niye canın beresine kötü diyorsun? Adam o kadar sana iyilik yaptı, o kadar güzellik yaptı.
Sen başlattın amına koyayım.
Niye bunu söylüyorsun? Lan ben seninle ilgili küfür mü ettim? Sana bir şey mi söyledim? Oğlum adamın beresini niye atıyorsun sen? Niye adamın beresini atıyorsun? Ne yaptı bu adam sana? Bu adam ne yaptı sana?
Allah çarpsın kafayı.
Bu adam ticaret yapıyor. Bu adamın ticaretine niye mani oluyorsun sen? Ne yaptı bu adam sana?
Ben
Şu güven şu anda gözünden kaşından dört dörtlük bakımlı görünüyor. Ya benim canım çeker de gel de gitme yapma ya.
evet.
Allah aşkına yani.
Tövbe.
Sen ne diyorsun? Üzerine mi oturacaksın? Sen gay misin, eşcinsel misin? Bu adam hem cinslerinden hoşlanıyor ya. Oğlum bugün onu düşünen yarın arkadan da verir, haberin olsun.
Tövbe.
Bir de gelmiş Mustafa abi, bir de Can abi gelmiş diyor ki niye gidiyorsun, niye bana kızıyorsun? Buyurun abi yancı arkadaşı getirmiş diyor ki horto diyor ki az diyor git yapıştır diyor.
Tövbe.
Horto benim ifşamı gördün mü sen? O onu çok beğendin herhalde. Onunla mı olmak istiyorsun?
Ya ben bir şey anlamıyorum. Herhalde sen ben, benimkini görmedin.
Eskal eyvallah babam.
Sen çok beğendin herhalde onu. Çok canın çok istiyor. Çok arzulusun. Ama ben kardeş e, kendi cinsimle olamam Horto.
Valla denk gelmemişim ama sen benimkini görmüşsün.
Bunu yapamam, yakıştıramam kendime.
Güven Bey özele geç. Güven Bey özele geç. Eğer seninki Güven Bey bak özel bak Güven Bey özele geç.
Allah kadın diye bir şey yaratmış. Ben ne işim olur kendi cinsimle?
Eğer seninki benimkiden büyükse ben sana bir kere vereceğim. Söz veriyorum.
Bana verme, git eşeğe ver.
Bak tamam.
Benimki büyükse iki santim de fazlaysa ben orada seni bağlarım, zorla yaparım.
Canı atalım. Canı atıyoruz hadi.
Bak söz veriyorum sana.
Cana niye atıyorsunuz abi? Abime niye atıyorsunuz?
Bak söz veriyorum. Tamam mı?
Canı atıyoruz cana, canı atıyoruz.
Bir şey diyeceğim, bir dakika.
Bak söz, erkek sözü veriyorum sana.
Dayı dur dur. Dayı bir dakika durun, bir şey diyeceğim.
Ben yarın geleyim İstanbul'a. Yapalım şunu.
Dayı bir dakika durun.
Tamam canı atıyoruz kiminki de abi.
Lan dayı bir dakika.
Tamam.
Lan bana niye atıyorsun? Boş boş konuşma.
Abi ortaokula mı gidiyorsunuz?
Bak
Salak salak konuşma.
Ortaokul beşe mi gidiyorsunuz abi?
bir bir sen güven gitsin ilaç gibi saniye.
Kanka bir şey diyeceğim. Bir dakika durun.
Güven gitsin ilaç kullansın büyütsün. Ben ben sadece dualarıyla büyütürüm.
Bir dakika. Beyler bir şey diyeceğim beyler, bir dakika durun. Dediği lafı duydunuz mu?
Ben yine de varım.
Zorla yaparım dedi.
<laughs>